Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Ben İrem. Arkadaşlar bu videomda sizlerle birlikte bu bir şey herhalde vlog olacak. Sanırım bu arada başka kamerayla çekiyorum. Kendi telefonumla değil de başka bir telefonla çekiyorum. O zaman ben ne yapacaktım arkadaşlar? Ben önce bulaşık yıkayacağım. Ay çok sıcak, yemin ederim çok sıcak. Yine bulaşık yıkayacağım işte. Ondan sonra bir şey yapacağım işte arkadaşlar. Şu şöyle şurada dursun. Bulaşık yıkarken <laughs> önce bir şunu bir ıslatalım. Niye bu bana iğrenç geldi? Neyse sünger aldım. Arkadaşlar bu bulaşık yıkama videosu değil kesinlikle. Yanlış anlamayın. Kesinlikle değil bulaşık yıkama videosu. Sadece bulaşık yıkadıktan sonra başka bir şeylere gideceğim. O da